İyi günler Sayın Deniz Postası T V izleyicileri. Şu an Kayseri'de Millet Bahçesi'ndeyiz. Bütün siyasiler burada diyebilirim. Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanımız Memduh Büyükkılıç, Kayseri Valimiz Vali Gökmen Çiçek, Hulusi Akar, bütün siyasiler şu an burada. on beş Temmuz itibariyle toplanmış durumda. Kayseri vatandaşlar buraya geldi. Şu an Sanat Galerisi'ndeyiz. Yaklaşık bir on on beş dakika sonra buradaki programda başlayacak. Hemen arkamı gördüğünüzde on beş Temmuz hain darbe girişiminden kalan bazı araçlar Millet Bahçesi'ne getirilmiş durumda. Hemen şöyle gösterdiğimizde e, vatandaşlarımızın, e, kahraman vatandaşlarımızın can verdiği, hainlerin pusu kurduğu on beş Temmuz'dan kalan araçlar şu an Millet Bahçesi'nde. Burada hemen bir aracımız var. Hemen arkada bir polis aracımız var. Yakılmış, yıkılmış bir durumda söyleyebilirim. E, Fethullahçı terör örgütünün bulunmuş olduğu, yapmış olduğu hain terör örgütünden kalanlar şu an Kayseri Millet Bahçesi'nde diyebilirim. Şöyle bir göstereyim.
Nice canlar şehit düştü bayrak açarken, kimi tanka kafa tuttu, kimi silaha. Demokrasi çiğnenmesin diye bir daha, demokrasi darbe yedi şaşkın bu millet.
Arkamda da hemen bir polis aracı var. Ee, hain darbe girişiminden kalan ve Millet Bahçesi'ne getirilen iki aracımız şu an burada vatandaşların bulunacağı yere getirilmiş durumda. Sanat Galerisi'nin hemen yanındayız Millet Bahçesi'nde. Deniz Postası olarak naklen ve canlı olarak hepsini yayınlamaya devam edeceğiz.